Bazen insan yorulur, bazen hayattan umudunu keser, bazen ölümü temenni eder. Hazreti Ayşe annemiz şöyle demiştir. Resulullah'ı ölüm halinde gördüm. Yanında içinde su bulunan bir tas vardı. Elini tasa sokuyor, sonra suyu yüzüne sürüyordu. Sonra şöyle diyordu. Allahümme e'inni ala gamaratil mevt ve sekaratil mevt. Ya Rabbi, ölümün dehşetine ve ölümün sekaratına karşı bana yardım eyle. Başka bir rivayetinde şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat anında bana dayanmış haldeyken şöyle dedi. Allahümme gfirli verhamni ve elhikni bir rafiqil a'la. Ya ilahi, beni affet, bana merhamet et, beni en yüce dosta kendi zatına kavuştur. Enes radıyallahu anh rivayet etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden birisi başına gelen musibetten dolayı ölümü temenni etmesin. İlla bunu yapacaksa şöyle desin. Allahümme ahyini ma kânetil hayatu hayran li ve teveffeni izâ kânetil vefatu hayran li. Ya ilahi, yaşamam daha hayırlıysa beni yaşat. Vefat etmem daha hayırlıysa vefat ettir.